Ben, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz piknik yapıyoruz.
Piknik yapıyoruz. Bebeklerimizi pikniğe götürüyorlar.
Aa, abone olmayı unutmayın. Abone olma. Beni, beni, beni misin abonum ben? Evet efendim.
Merhaba. Şimdi biz ne yapıyoruz?
Evet. Piknik.
Sizin gözlükleriniz ne kadar güzel.
Piknik.
Yayo yayo.
Aa, Musab, kumsal bakayım senin bebeğine.
Bak.
Aa, Uğur böceği. Oo, çok güzelmiş senin gözlüğün.
Baktın mı?
Musab senin bebeğin. Aa, bebeğin düştü. Seninki de çok güzelmiş kumsal.
Ay.
Şimdi siz piknik, pikniğe mi geldiniz?
Evet. Piknik.
Aa, çok güzel. Bebeklerinizi salıncaktan sallandırırsınız. Bak piknik yeri burası olsun.
Evet.
Ben gidiyorum.
Hadi. Hadi bakalım.
Ben bebeğimi piknik
Biraz oynasın ama sen hemen yatırdın kumsal bak. Musab bebeğini sallıyor bak.
Ben.
Heh, sen de koy bebeğini. Hadi yavaş ama Musab. Yavaş salla korkarlar sonra ama.
Döndüreceğim.
Hadi sırayla. Bir sen bir kumsal.
Aa! Bebek.
Bebeğin nerede Musab? Kumsal? Sen ne yiyorsun?
Şeker.
Sen mi yiyorsun bebeğin mi yiyor?
Bebeğim mi ben?
Aa.
Gördüm baktım.
Musab sen ne yediriyorsun anneciğim?
Ve
Çikolata mı yediriyorsun? Sen de mi yiyorsun Musab? Ne annem? Ne o?
Bakın.
Aferin sana. Siz pikniğe mi geldiniz?
Evet.
evet.
Hmm. Ali sen ne yapıyorsun annem? Hadi yemeğinizi yedirin sonra bebeklerinizi uyutun.
Aa, bana kayıyor.
Ağlıyor mu? Mama ver yesin mama ver.
Benim bebeğimin karnı acıkmış.
Kadın nerede?
Tam mutfaktan alacağız ama sana da bir tane onu da Ali yesin. Ali de günah. Ali de acıkmış demek ki. Doymuştur senin bebeğin Musab.
Hani girmedi hala ağlıyor.
Sen o gözlükleri neden çıkartmıyorsun?
Çık. Çıkartmadım öyle kalsın.
<laughs> Gözlerin rahatsız olmuyor mu?
Yoksa bebeğim korkar.
Ali. Aras Ali. Sen ne yapıyorsun anne?
Ah, vermiyor.
Bak o arabayı da getir polis arabası gelsin bu tarafa. Bak orada bir tane daha bebek var onu da getir.
Ay bu, ay bu ambulans.
Ambulans değil anneciğim o polis arabası.
Ana bu ambulans.
Polis arabası anneciğim.
Belki pikniğe, belki ekmeğe su getirdim.
Kumsal. Aferin sana. Kumsal. Ne yapıyorsun anlat bakalım bana.
Onu da getirdim.
Kumsal.
Anne bak beni getirdi ben.
Ne yapıyorsun anlatır mısın bana?
Anne bak beni getirdi bebeğim oldu.
Ha, kumsal anlatmasını bilmiyor. Demek ki bilmiyor herhalde.
Ben ayıcık gibi.
O kadar büyük ayıcık getirilmez ki. Bak Musab ne yapıyor Musab? Sakın onlara su verme. Heh. Aferin oğluma. Aferin benim koçuma ya. Sen de mi su içiyorsun? Susadın mı yoksa?
Hadi.
Hayır.
Tamam o istemiyor anneciğim. İstemiyorsa zorla içiremezsin. Selocuk ne yapıyorsun orada? He? Hadi.
Bye bye arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ya kanalımıza like atmayı unutmayın.
Sen şimdi ne? Hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.